O günler ne samimi, ne heyecanlı günlerdi. O şiir, milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir fecai karşısında bunalan ruhların ıstıraplar içinde halas dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
O şiir bir daha yazılamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değil, milletin malıdır. Benim millete en kıymetli hediyem budur.
Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim.
Bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa.
Çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir? Belki yarın.
Belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı.
Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun.
İncitme, yazıktır atana.
Hocam buyurun, hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olsun. Hayırlı işler.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Cananı, bütün varımı alsın da.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem veli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eden varsa taşım.
Her ceyhandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Belinde kuburu ve yatağanı, ayağında çizmesiyle Efe'dir gelen Efe, Efe. Kafasında atası, yüreğinde milleti, elinde bayrağıyla Efe'dir gelen Efe, Efe.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyen dahili ve harici düşmanlara fırsat vermesin. Rabbim bütün şehitlerimizin ruhunu şad eylesin. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı'nı yazdırmasın. Amin.